Sen hayatımın en vazgeçilmez aşkı, sen uğrunda en çıldırdığım esmer, sen yolunda savaşlar verdiğim sevdam, sen uğrunda ölümlere gidip geldiğim, sen beklediğim, sen özlediğim, sen gizlediğim. Güneş doğmayı unutabilir, sabah olmayı, yağmur yağmayı, ama ben seni asla. Çiçekler açmayı unutabilir, kuşlar uçmayı, baharlar gelmeyi, ama ben seni asla. Ne zaman bir şiir okunsa aklımdasın, ne zaman bir telefon çalsa karşımdasın. Ve sen Tanrımın en güzel armağanı, sen hayatımın en gerçek yalanı. Sen bütün huylarımı ezbere bilen, sen gözyaşlarımı en iyi silen, sen dünyanın, sen dünyanın en güzel kadını. Sen yemeğimin tuzu, yüreğimin buzu, anasının en güzel kızı. Sen kalbimde en tatlı sızı. Sen bütün varlığımın en sevimli hırsızı. Sen sevdikçe sevilesi, övdükçe övülesi, öptükçe öpülesi aşkım. Sen beni yokluğuyla delirten, varlığıyla yolumu yolundan çeviren, sevdasıyla beni bir dağ gibi deviren kadın. Bundan böyle senden sorulsun günahlarım. Sen de bütün sorularım, sen de bütün cevaplarım. Adam olmuşsam senden, katil olmuşsam senden. Ben çoktan vazgeçtim kendimden. Ama senden asla kadınım, asla.